Evet, geldik Survivor'ın kara çukuruna. Tek bildiğim şey Ogeday'la büyüdü. Aynı annenin elinden yemek yedik, aynı sofrada yattık kalktık.
Yani keşke sakatlık olmasaydı. Parkura da bakmamız gerekiyor. Atakan.
Ömrümün sonuna kadar bunu asla unutmayacağım.
Dominik'te bu haftanın son dokunulmazlık oyununu ünlüler mi, gönüllüler mi kazanacak? Hızlı olmaları lazım, çabuk olmaları lazım.
Bir saniye arkadaş. Hayır bir saniye ya. Siz karar vermiyorsunuz. Boyunuza göre alın ki verelim yani.
Süratle platforma doğru yüzüyorlar. Onlar için bir sayıdan fazlası da olabilir bu mücadele.
Dominik'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü adayı bu akşam bulacağız.
Çok şikayetçi. Bizim erkekler adada hiç çalışmıyorlar Acun Bey.
Bugün kırka yakın balık vurduk.
Hikmet'i biz alalım, erkekleri o tarafa verelim.
Bence önümüzdeki hafta Hikmet'le Nagihan'ı sürgüne yollayalım abi.
Niye sürgüne yollayacaksınız ya, Allah Allah. Başka bir ada yaparız kendimize, değil mi Hikmet?
Yakış.
Survivor All Star bu akşam T V sekizde.